Emlak Danışmanı ve Velimiz Alpay Demirci, Tulip Enstitüsü'nün hazırlamış olduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. Yılında Türkçe Üzerine Söyleşilere hoş geldiniz. Tulip Enstitüsü'nün velilerinden biri olarak sizin görüşleriniz bizim için çok faydalı. Sizi dinlemeyi çok isteriz. İlk soruma geçiyorum, eğer sizin için de uygunsa. İki dille, iki kültürle Hollanda'da yaşam size göre nasıl?
Ya tabii ki kolay değil. Ama ben zor olarak görmüyorum. Daha çok zenginlik olarak görüyorum. Diğer taraftan da yani pek yani bir seçerek ve isteyerek <laughs> olan bir durum değil. Yani öyle bir yerde buluştuk. O öyle bir duruma geldik ve bunu bir şekilde kabullenip en iyi şekilde iki dilden de faydalanmaya çalışıyoruz. Yani ben olayı yük olarak görmüyorum.
Ee,
Daha çok zenginlik olarak görüyorum.
ne kadar güzel, çok tatlısınız. Kendinizi Hollanda'da Türkiye Cumhuriyeti'nin bir temsilcisi olarak görüyor musunuz? Size göre bunun getirdiği sorumluluklar var mı?
Şöyle kesin görüyorum. Yani şöyle ben görmesem de dışarıdaki bir Hollandalı beni bir Türk olarak görüyor. Ve yani yaptığım her hareketi bir şekilde bütün topluma mal ediyor maalesef. Bazen iyi bazen kötü. Ha, onu düşünerek yani yaptığınız her harekette, attığınız her adımda bu yaptığım olay, yaptığım bir faaliyet nasıl bir getirisi olur, nasıl bir götürüsü olur? Ona dikkat ederek tabii ki yaptığınız işleri yapıyorsunuz. Ama o konuda korkum yok, rahatım. Elimden geldiğince Türkiye'yi temsil etmeye çalışıyorum.
Peki, bu yıl aynı zamanda Hollanda işçi göçünün 60. yılı. Göç tarihimiz içerisinde dilimiz Türkçenin önemi hakkında neler söylersiniz? Sizin Türkçe ile ilgili olarak anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa onu da dinleyebiliriz.
Ya büyüklerimiz her zaman derdi bir lisan bir insan, iki lisan iki insan diye. Yani fazla dil bilmek az önce de söylediğim gibi kesinlikle bir yük değil. Bir ekstra bir zenginlik, bir fazlalık. Elimizden geldiğince yani bundan sonraki nesillere de Türkçemizi en iyi şekilde öğretmemiz gerekir. Şimdi diğer taraftan yani Türkçe o kadar geniş bir dil, o kadar büyük bir dil ki çocukken bunu öğrenirse çocuklarımız ileride mutlaka mutlaka faydasını göreceklerdir. Çünkü belirli yaştan sonra bir dil öğrenmek çok daha zor ama çocukken bu dili çok daha kolaylıkla öğreniyorlar. Ha, biz ailece öyle bir karar aldık. Okula gidene kadar sadece Türkçe konuşuyoruz ki en azından Türkçeyi bilsinler. Zaten okula gittikten sonra öyle bir imkanları olmuyor. Hep Hollandaca oluyor. Ha, onun için de yani Tulip Institute gibi kurumlar önemli ki yani haftada bir gün olsa bile yanındaki faaliyetlerle beraber en azından çocuklarımıza Türkçeyi öğretmek ve Türkçeyi unutmaması için bir şekilde bir destekte bulunmamız gerekiyor.
Ve çift çocuk yetiştirirken gözlemlediğiniz artılar ya da eksiler nelerdir?
Ya şöyle, tabii ki artısı bir dili iyi bildikten sonra ikinci bir dili öğrenmek çok daha kolay oluyor. Bunu bir şekilde birçok kişiden gördük ve araştırmalar da bu şekilde gösteriyor. Yani insanın bir dilde bir dili iyi konuşması ikinci dilde dile geçmesinde kolaylıklar sağlıyor. Ha, tabii ki ilk başta sadece bir dille uğraşınca, özellikle Hollanda'da bilinmeyen bir dil, yani okula gittiğin zaman, yani bunu gördük. İspanyolca konuşuyorlarsa o ne güzel İspanyolca konuşuyorlar ama Türkçe konuşunca böyle bir <laughs> hani özellikle ben çocuğuma 4 yaşına kadar Türkçe konuşmak istedim ve aynı şekilde konuşuyoruz. Ne kadar da istemez. Belirli zaman sonra onlar da kabulleniyor ki yani bir çocuk eğer bir dili çok iyi biliyorsa Hollandaca konuşması ve öğrenmesi çok daha kolay oluyor. Ha, zorluğu şöyle: ilk etapta belki biraz bocalıyor gibi oluyor ama yani çocuk o yaşlarda balon gibi, ne kadar çok verirseniz o kadar çok alıyor. Yani ben Türkçe, Hollandaca, İngilizce, Almanca, Arapça ne kadar dil varsa belirli yaşa kadar öğrensin diyorum.
Tulip Enstitüsü'nün yaptığı çalışmalar hakkında bildikleriniz nelerdir? Sizlerin çocukları da geliyor. Size göre verilen bu Türkçe dersleri çocuklar için faydalı oluyor mu?
Kesinlikle faydalı oluyor. Yani benim iki kızım da gidiyor. İkisi de Türkçe dersi ne zaman diye iple çekiyorlar. Severek geliyorlar. Ve ya tabii ki haftada bir iki saat, üç saatle şu, yani çok fazla bir şey beklememek lazım ama yani en basitinden Türkçe kitap okuyabiliyorlar ve okumaya başladıktan sonra evde daha çok Türkçe konuşmaya çalışıyorlar. Biz de özellikle dikkat ediyoruz ve mutlaka mutlaka çok ama çok önemli.
Peki Tulip Enstitüsü'nün yaptığı çalışmalar hakkında bilgileriniz var mı?
Elimden geldiğince Facebook'tan, Instagram'dan takip etmeye çalışıyorum. Her zaman bilgi gelemeyebiliyor ama o da benim eksikliğim olarak görüyorum. Daha aktif bir şekilde birçok insana ulaştırabilirsek çok ama çok iyi olur. Çünkü bunun çocuklarımıza çok faydası var.
Çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.